Partimizin Genel Başkanı, Türkiye'mizin öncü lideri Meral Akşener ve Dalaman Belediye Başkanımız Ayhan Günay sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İYİ Partimizin Genel Başkanı, Türkiye'mizin öncü lideri Meral Akşener, Dalaman Belediye Başkanımız Ayhan Günay ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Metin Ergun siz değerli Dalaman hemşehrilerini sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Gençler çok teşekkür ediyor. Esnaf kardeşler hayırlı işler diliyor. Balkonlarından, pencerelerinden selamlıyorlar. Kardeşlere teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Liderimiz Meral Akşener. İYİ Partimizin Genel Başkanı, Türkiye'mizin öncü lideri Meral Akşener. Dalaman Belediye Başkanımız Ayhan Günay ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Metin Ergun. Sizlere sevgiyle
E, e, dolayısıyla bütün siyasi partiler geziyoruz. E, biz kaçıncıyız? Az o zaman. Hayır hayır, yani şey açısından söylüyorum. Biz kaçıncı geldik diyorum.
Ha, gelen kişi sayısı olarak.
Ha, gelen kişi sayısı.
Gelen kişi e, liderlerden
Az iyi. O zaman yani bir ekstra durumumuz olması lazım.
O da iyi. Benim gördüğüm şu anda birincisiniz o zaman.
Evet, Ayhan Bey'e ve e, Metin Bey'e oy istemeye geldim kardeş. Tam üç yıl esnaf gezdim biliyorsunuz. Hakkari'den şeye kadar, Edirne'ye kadar ve hiç bu dükkanların içinde ben başka bir partiyi yermedim. Kendi partimi övmedim. Sadece sizi konuştuk. Yani şu tahterevalli'den kurtulmak lazım. Çok iyi hizmet edeceğine inanıyorum arkadaşımın. Beyefendi zaten e, tanıdığınız, bildiğiniz bir isim. Oyunuzu isteyin. Bana bak, beni buradan böyle mi çıkaracağım?
Yok olmaz. <laughs> Ramazan ayı olmaz. Ama ve lakin şimdi çay yerine o istiyorum. Nasıl olacak? <laughs> Hadi bakayım.
Olur inşallah. Olur inşallah.
Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Gelinin oyunu da istiyorum.
Sağ olun.
Gelin hanımın da.
Neyse görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Evet, sağ olun. Yani basınımız da takip ediyor. Biraz da buralarını görsünler istedim.
Tamam. Bana baba nasılsın? İyisin, hoş geldin. Nasılsın? İyisin. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Evet, evet, evet. Hadi yürü, sağ olun, sağ olun.
İşler, hayırlı bol kazanç. İşler nasıl? Bugün kaç iftar yaptınız?
Sadece üç tane, üç tane yaptım.
Ne, sat, ne sattınız? Para sormuyorum, sadece mamul soruyorum.
Ee, ne, ne yaptık? Yağmurluk sattık, tişört sattık, eşofman altı sattık.
Kurtarmaz.
E yani, yani akşama kadar.
Akşama kadar diyelim benzeri olsun, daha beş tane olsun kurtarmaz.
Değil mi? Aynen.
Bura kira mı kendinizin?
Maalesef kira.
Evet.
Kira.
Kaç kişi çalışıyorsunuz?
Ee, bazen eşim oluyor, bazen e, arada sırada eleman alıyorum. Yani saatliğine.
Anladım. Yani yalnız başınasınız sonuçta.
Maalesef yalnız çünkü
Daha evvel bu işler bu hale gelmeden evvel kaç kişi vardı burada?
e, Ethem Bey buradaydı, yanımdaydı. Üç kişi çalışıyorduk.
otuz senelik dostumdan, evet, evet.
Üç kişi çalışıyorduk.
Üç kişi.
Yani.
Evet, şimdi malum seçim zamanı bütün siyasi partiler gibi biz de geldik oy istemeye. Ve fark olarak ben genel başkan olarak hem Büyükşehir adayımıza hem Dalaman adayımıza oy istiyorum. Ee, yani sizlerin derdini konuşacak bir muhalefet anlayışı yapacağız. Ee, yani biliyorsunuz üç sene ben esnaf gezdim. Bu dükkanların içinde kimse hiçbir partiyi yermedim. Kendi partimi övmedim. Sadece sizi konuştuk. Ve sonuç itibariyle bugün de seçim zamanı elbette oylarınıza talip olduk. iki bin yirmi üçte de bize dediniz ki muhalefet olun. Biz de muhalefeti sizin avukatlığınız olarak algılıyoruz. Şimdi de yerel seçimde bu arkadaşlarımız gerçekten birinci sınıf hizmet verecekler. O nedenle de oylarınıza talibiz.
İnşallah arkanızdayız hep birlikte.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Yolunuz açık olsun.
Ayşe çok teşekkür ederim abi.
Hayırlı bol kazanç.
Hadi sağ olun, sağ olun.
Hadi bakalım.
Evet, muhtar adayımız. Muhtar adayımız.
Geldiniz. Hadi bakalım. İyi olsun inşallah.
Muhtemelen bütün siyasi partiler de geliyordu. Biz de geldik oylarınızı istemeye. Metin Bey'e Büyükşehir e, için, Dalaman için de Ayhan Bey'e oy istiyoruz. Şimdi Ayhan abiniz tamam anladık. Peki Metin hocanızın durumu ne?
Zaten bizim abimiz, bu ilçenin abisi ya.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Metin, Metin abinizin durumu nedir?
Allah razı olsun. O da iyidir.
Ya tabii ki yani sizin e, bir, buraya kadar gelmeniz önemli bir şey bizim için.
<laughs>
Ricanızı kırmayız yani. Metin abi çok tanımıyoruz ama Ayhan abimiz abimiz yani ilçenin abisi.
Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Tabii Metin, siz öyle diyorsanız sıkıntı yok.
Ben kefilim.
O zaman söz bitmiştir yani, sıkıntı yok.
Ay Allah razı olsun senden.
Sizden de
Çok teşekkür ederim.
Başa geçerseniz alkolü
<laughs> Harikasın.
Yerini çok teşekkür ederim.
fiyatları biraz ucuzlatalım yeter.
Sağ olun, sağ olun.
Harikasın. O, o iş burada.
<laughs> Çocuklar çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun, sağ olun yavrum.
Teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Biraz önce konuştum genel başkanımla. Tamam. Tamam. Esnafla bir görüşürüz. Tamam. Ben de oy oy veriyorum. Metin Bey'e durum nedir? İyi, hadi bakalım. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. İbrahim'cim çok teşekkür ederim. Genç, genç, gençlik kolları başkanı da çekilsin. Evet. Tamam efendim. Tamam. Gel, gel ablacığım gel. Koridor aç.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar biraz açılın.
Fotoğraf çekinebilir miyim?
Parti yönetim kurulu üyemiz bunlar. Evet, yönetim kurulu üyelerimiz.
Buyurun, gel böyle.
Miting yok. Yok.
Nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Bizler için çok değerli. Ayhan abimiz zaten bizim babamız.
Sağ olun.
Ee, her ne kadar kazanır kazanmaz olur olmaz başımızın tacı.
Sağ olun.
Oy verseniz kazanır.
Her zaman Ee, ilçe başkanımız e, sağ olsun değerli kardeşimiz. Burada hep beraber biz e, Aileyiz.
Aileyiz.
Her şeyden önce aileyiz.
Ben o aileyi anladım, harika da ailenin oyları kime?
Bizler Cumhuriyet Halk Partiliyiz.
Olsun. Başarılar dilerim. O da başka bir şey.
Bizler için de önemlisiniz, kıymetlisiniz her zaman.
Sağ ol.
Başımızın üstüne yeriniz var.
Başarılar dilerim. Sağ ol kardeşim. O zaman başarılar dilerim.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Size de bu güzel bir şey.
Çok sağ olun. İyi bakın. Çok güzel bir fikir.
Yani şu andaki durum çok güzel.
Aynen. Yani buraya gelmeniz, böyle diyalogda bulunmamız bizim için çok kıymetli her zaman.
Tabii ki. Tabii. Harika bir şey soracağım.
Tabii.
İşler nasıl gidiyor?
İşlerimiz çok kötü şu anda. Piyasa çok kötü. Malum AK Parti'nin vermiş olduğu zarar, milletimizi fakirleştirdiler. Sonrasında da beş kuruş paraya muhtaç ettiler. E, eğitimsizleştirdiler. E, herkes böyle artık e, cinnet safhasında. Kirasını ödeyemiyor, vergilerini ödeyemiyor.
Kiralar ne kadar?
Çalışamıyor. Çok artık uçtu. Burada maalesef.
Mesela.
Yani burada yirmi yirmi beşin altında bir küçük esnafın bile e, kirası yok artık.
Burası değil mi?
Yok kira.
Mesela ne kadar burası?
Burası yirmi bin civarlarında. Büyük. Dalaman gibi büyük.
Mesela üç oda bir salon bir evin
on beş bin lira şu anda kirası.
on beş binden satışa kalktığı zaman
dört, dört buçuk bin lira. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim.
Çok memnunum.
Çok sağ olun.
Gerçekten çok memnunum.
Başarılarınız hayırlı olsun.
Sağ olun.
Burası şöyle.
Gel.
Ben sevim geç.
Beni almadığını görüyorum. Beni Ne gibi? Oraya gitmeyeceğiz. Tamam yetecek. Ha. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Şöyle yapalım.
Ayaklarınıza sağlık.
Ha. Ha. Buyur. Ha.
Başkanım ayağınıza sağlık.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Şu yazının önünde bir fotoğraf Şöyle burayı açar mısınız?
Tamam.
Bu yana aldırsın. Açın. Şu yazı göreceksin. Bu Erdoğan'a da bir gönderme.
Evet.
Yazının tamamını görecek şekilde.
Şöyle kayar.
Başkanım siz.
Vekilimi alalım.
Önemli değil.
Tamam.
Yazıyı görebiliyoruz.
Tamam.
Bir tane de bir tane de benim.
Yine güneşi doğuyor. Liderimiz Meral Akşener ve Dalaman Belediye Başkanımız Ayhan Günay. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Bütün esnaf kardeşlere hayırlı işler diliyor. Çocuklarımızın, gençlerimizin güzel gözlerinden öpüyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor liderimiz Meral Akşener. İYİ Parti'mizin Genel Başkanı, Türkiye'mizin öncü lideri Meral Akşener, Dalaman Belediye Başkanımız Ayhan Günay ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Metin Ergun sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Çocuklarımızın, gençlerimizin güzel gözlerinden öpüyor. Balkonlarından, pencerelerinden selamlıyor tüm kardeşlerine, kız kardeşlerine, göstermiş olduğunuz ilgi için her birinize ayrı ayrı candan yürekten.